Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boyama yapıyoruz. Böyle. Evet. Şimdi benim boyama kalemlerim burada. Bunlarla bunları böyle boyayacağım. Şimdi o zaman bundan başlayayım. Arkadaşlar bu arada arkada annem de var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada uzun süredir video çekmiyordum. Böyle boyama çekeyim dedim bugün de. Bayağı bir videom var. Zaten.
Özledin mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Anne nasıl gidiyor? Şöyle.
Çok güzel gidiyor. Kırmızıyla mı başladın?
Hı hı.
Evet, harika.
Çünkü buralar kırmızı.
Harika oluyor. Tebrikler Defne abla. <laughs>
Evet, şöyle çizgiden gideyim ki arkadaşlar. Sonra da böyle taşıyayım.
Taşırmadan.
Evet.
Süper. E, bu arada neler yapıyorsun? Okula başladın.
Okulda ders yapıyoruz.
Gerçekten mi? <laughs> Anlaşabiliyor musun arkadaşlarınla?
Hı hı.
Evet. Okumayı öğrendin mi?
Hı hı.
Arkadaşlar Defne okumayı da öğrendi artık. Birinci sınıf bitmek üzere.
Evet. Bu arada arkadaşlar şu an birçokunu yaptım bugün.
Bakıyoruz.
Kesin.
Evet.
Birçokunu yaptım, daha çok var.
Devam ediyoruz o zaman.
Evet.
Her yer aynı renk mi olacak, farklı farklı mı olacak?
Her yer aynı renk olmayacak. Anne, şimdi burası kırmızı, öbür taraflarını başka renk yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar siz de böyle kendi kendinize böyle boyamalar yapıyor musunuz? Hı?
Evet, yapıyor musunuz arkadaşlar? Defne böyle kendi kendine oturup canı sıkıldığı zaman boyama yapıyor.
Evet.
Şimdi
Şimdi şuraya boyuyorum sarıyı.
tamam. Çok güzel gidiyorsun.
Şimdi sarı tek bura kaldı arkadaşlar ve sonra bunu da bitirince şuraya falan böyle burayı bitirince buraya geçiyorum.
Hı. Tamam. O zaman devam ediyoruz. Çok dikkatli yapıyorsun Defne. Kenarları taşırmamak için.
Hı? Evet. Arkadaşlar okulda çok güzel dersler yapıyoruz. Çok güzel geçiyor okulumuz böyle.
Seviyor musun okulunu? Aferin benim kızıma.
Evet. Böyle kahverengi. Buraları kahverengi yapalım.
Ortaya çok güzel koyunlar çıkacak sanırım.
Evet. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar siz yaz, kış, mevsim bir de ayları öğrendiniz mi? Ben öğrendim.
Öğrendiniz mi arkadaşlar? Evet Defne haftanın günlerini, mevsimleri ve ayları öğrendi.
Evet.
Defne,
Hı, efendim?
koyunun bir tanesi bitmiş.
Evet. Bitti.
Çok güzel olmuş Defneciğim. Şimdi sıra koyunun bebek arabasında olan bebeğinde sanırım.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Çok güzel gidiyorsun.
Rengarenk. Tam bir yaz havası oldu.
Rengarenk.
Yaz da geliyor.
Evet.
Bisikletimizle dışarılara çıkacağız.
Evet.
Havalar ısınamadı ama sonuçta ısınacak. Yağmura da ihtiyacımız vardı.
Var gerçekten arkadaşlar.
Sularımız azalmasın değil mi Defneciğim?
Hı hı.
Defne devam ediyor arkadaşlar. Defne çok seviyor boyama yapmayı.
Evet arkadaşlar.
Ara sıra biz beraber yapıyoruz. Oturuyoruz, rengarenk boyuyoruz. Canımız sıkılınca etkinlikler yapıyoruz. Çıkıyoruz, geziyoruz. Defne TikTok çekmeyi de çok seviyor. Kendi kendine TikTok'lar çekiyor arkadaşlar. Çok güzel dans ediyor Defne. Ne oldu, utandın mı? <laughs> Evet, devam et.
Şimdi maviye geldi.
Sıra mavide.
Ay.
En sonunda yüzü kaldı galiba. Evet, Defne bakalım. Bebek arabasını da boyayacak şimdi arkadaşlar.
Şimdi koyu mavi. Koyu mavi bu. Evet.
Arkadaşlar lar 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 lar.
<laughs>
Boyuyor lar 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 lar. Mavi mavi. Boyuyor arkadaşlar, boyuyor. Resim bitmek üzere arkadaşlar. Siz de böyle kendi kendinize evde canınız sıkıldığında boyamalar yapabilirsiniz Defne gibi.
Evet. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim.
Defne de kuru boyaları, e, keçeli kalemlerini, pastel boyalarını hepsini çıkarıyor. Tek bir boyayla da boyamıyor normalde. Karma karışık boyuyor ve güzel yapıyor. Bu sefer keçeli kalemden yola çıktık. Renkler biraz daha canlı diye.
Evet.
Eli de ağrımıyor yaparken, güzel oldu. Ben boyama kitabını aldığımda bayağı oldu. Defne bunu hala tek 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 boyuyor arkadaşlar ya.
Evet.
Hiç sıkılmadan. Bu arada Defne'nin saçları da arkadaşlar dayısı yaptı. Normalde pembeydi. Instagram sayfamızdan görebilirsiniz.
Evet.
Ama tabii pembelikler yıkadıkça aktı. Böyle sarı sarı kaldı.
Aslında bu arkadaşlar koyu koyu pembeydi, mükemmeldi.
Her renk yaptık arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Mavi yaptık, mor yaptık, pembe yaptık. Şu an biraz ara verdik.
Belki yazın yine yaparız.
Evet. Şimdi şurada
Evet, son bitiyor, bitiyor.
buraları da kaldı.
Ha, yüzü kalmış.
<laughs>
Çok az kalmış. Yüzü ne renkmiş?
Ten rengi.
Ten rengi. O zaman biz onu ne yapalım? Ten rengimiz yok. Sarı yapalım yüzünü. Ama koyu. Arkadaşlar yüzünü ten rengi yapacağım dedi. Ve kuru kaleme geçti.
Evet.
Az önce de söylediğim gibi ani bir karar değişikliğiyle <laughs> kuru boyaya geçti. Ve son yüzü kaldı zaten. Onu da boyayacak. Sonra bitiyor.
Burasında ten rengi.
Hı hı. Ve bitti.
Bitti.
Bak.
Arkadaşlar sonuç nasıl? Ben çok beğendim.
Bakıyoruz şöyle hemen. Sadece burayı boyadık bugün arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.